10 Haziran'da siz çoğunluk sağlanamaz demiştiniz kongre için, ertelenir demiştiniz.
Evet.
Ve şimdi 17 Haziran'daki kongre hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, Sivasspor'da olağan genel kurul 10 Haziran 2023 Cumartesi günü yapılacaktı. Ancak geçen haftaki programda ben söylemiştim. Çoğunluk sağlanamaz. Kongre bir hafta sonraya kalır demiştim. Çoğunluk sağlanamadı kongrede. Kongre bir hafta sonra ertelendi. 17 Haziran 2023 Cumartesi günü Ticaret ve Sanayi Odası Konferans Salonu'nda saat 13'te Sivasspor'da olağan genel kurul yapılacak. Bunda çoğunluk aranmaksızın kongre yapılacak. Kongre hazırlıkları Sivasspor Kulübü'nde devam ediyor. Kongrede 399 tane delegenin oy kullanma hakkı var Sivasspor'da. Tabii ki bu 399 delegenin tamamını ben kongre geleceğini düşünmüyorum. Kongrede ikinci 17 Haziran'da yapılacak olan genel kurulda tahminen 100'e yakın bir delegenin ben salonda olacağını ve başkan adayı şu anda görünen mevcut kulüp başkanı Mecnun Otyakmaz'ı destekleyerek Mecnun Otyakmaz ve yeni yönetimini yeniden başkanlığa seçeceklerini düşünüyorum. Ancak Sivasspor Kongresi öncesinde yarın Sivasspor Kulüp Başkanı Mecnun Otyakmaz Sivas 4 Eylül Stadyumunda saat 17'de basın toplantısı düzenleyecek. Mecnun Otyakmaz'ın Sivas'ta basın toplantısı düzenlemesine biz alışık değiliz. Başkanımız yaklaşık 19-20 yıldır Sivasspor'da kulüp başkanlığı yapıyor. Belki de basın toplantısı düzenlemiş olduğu bir elin beş parmağını geçmezdi. Yarın saat 17'de 5'te basın toplantısı düzenleyecek. Mecnun Otyakmaz'ın yarın saat 5'te yapacağı basın toplantısında neler söyleyeceğini de ben ve benim gibi Sivasspor yakından takip eden insanların çok merak ettiğini düşünüyorum. Öncelikle kulüp başkanımızın 2022-2023 sezonu değerlendirmesine ve ardından da Cumartesi günü yapılacak olan genel kurulla ilgili açıklamaların bulunmasını bekliyorum. Yeni yönetimdeki isimleri belki yeni yönetimde alacağı isimlerle ilgili de başkanımız açıklama yapabilir. Yarın saat 17'de yapılacak toplantıyı da sabırsızlıkla bekliyoruz. Şu anda kulüp başkanı için bir tek aday var. İkinci bir aday henüz ortaya çıkmadı. Eğer bu süreç bu şekilde sessiz şekilde devam ederse cumartesi günü mevcut başkan Mecnun Otyakmaz'ın yeniden Sivasspor Başkanı olacağı kesin gözüyle bakılıyor.